上合组织我们知道最早呢，它前身是上海五国。
Örgütün amacı bölgede barış, güvenlik ve istikrarın korunması için ortak çaba harcamak, üç kötü güç olarak nitelenen terörizm, bölücülük ve aşırıcılıkla ortaklaşa mücadele etmek. Bölgedeki 6 ülkeye büyük zarar veren bu üç kötü güçle mücadele temelinde üye ülkeler siyaset, ekonomi, ticaret ve kültür gibi alanlarda işbirliğini güçlendirmeyi arzuluyor. Bu koşullarda çeşitli ülkeler karşılıklı güven ve yarar ilkeleri doğrultusunda çeşitli alanlarda işbirliğini sürdürüyor. Şu an bölgesel barış ve istikrarın korunması açısından bölgesel mekanizmalara iyi bir örnek oluşturuyor.
土耳其呢最近是表现出了这样的一个需求，但
Türkiye son günlerde bu yönde bir talep ortaya koydu. Ama bence bu çok uzun bir süre gerektiriyor. Shanghai İşbirliği Örgütü'ne üye 6 ülke arasında bir istişare mekanizması bulunuyor. Türkiye'nin diyalog ortağı, gözlemci ülke veya resmi üyelik konumları hep bu istişarelere bağlı. Tabii bu süreçte bazen farklı sesler çıkabilir. Mesela daha önce Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'nın gözlemci üyelik için başvuruları reddedildi. Biliyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada, Türkiye gibi NATO üyesi. Ancak NATO üyeliği Shanghai İşbirliği Örgütü ile bir ilişki kuramamak anlamına gelmiyor. Ama bazı ülkelerin farklı itirazları olabilir. Çünkü son yıllarda NATO'nun doğuya genişleme politikası bazı ülkelerin güvenliğine tehdit oluşturuyor. Dolayısıyla böyle bir durumda Türkiye'nin bazı konuları açıklığa kavuşturması gerekir.
土耳其呢过去几年里应该是中国 媒体
Türkiye son yıllarda Çin medyasında çok sık yer alan bir ülke oldu. İlki Orta Doğu'da çok etkili bir devlet olan Türkiye, bazı bölgesel sorunların çözümünde önemli rol oynadı. Çin ve Türkiye arasındaki ilişkiler de gitgide gelişiyor. Örneğin Türkiye'ye giden Çinli turist sayısı sürekli artıyor ve Türkiye'de yaşanan olaylar Çinlilerin daha çok dikkatini çekiyor. Son günlerde Türkiye'nin Shanghai İşbirliği Örgütü içinde yer almak istediğine dair haberler Çin medyasında şu şekilde ele alındı. Öncelikle Türkiye NATO üyesi. Ayrıca Avrupa Birliği'ne üyelik süreci 10 yıllardır sürüyor ve Avrupa Parlamentosu müzakerelerin dondurulması yönünde bir tavsiye kararı aldı. Avrasya'da yer alan Türkiye şimdi çok kritik bir dönemde bulunuyor. Bu yüzden Çin medyasına göre de Türkiye'nin Shanghai İşbirliği Örgütü'ne girme isteği gerçekten bu kadar güçlü mü, yoksa bunu sadece Avrupa Birliği'ne karşı bir diplomatik koz olarak mı kullanıyor sorularına yanıt aranıyor.
前我们知道欧洲议会那么做出一个决定，事实上又把这个进程。